Survivor'da bu hafta kim elendi? Olaylı konseyden görüntüler. Poyraz sonunda istediğini elde etti. Ve tüm mavi takım potada. Peki bu düelloda kim gidecek? Türkiye'yi üzen o veda. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu haftanın tüm dokunulmazlıklarını maviler kaybedince tüm mavi takımın erkekleri potaya girmiş oldu. Ve böylelikle bu hafta veda kesinlikle mavi takımdan olacak. İlk başta potaya giren isim Yusuf Yıldız, ikinci Volkan, üçüncü ve dördüncü sıralaması olmadan da potaya girenler Poyraz ve Batuhan oldular. Ve bu haftaki düello gelmiş geçmiş en çetin ceviz düellolardan birisi olacağı kesin. Fakat şöyle de bir durum var. Eğer Batuhan Karacakaya Survivor'a devam etmek istemezse bu haftanın elenmesi Batuhan sayılacak ve ekstradan bir eleme yapılmayacak ve bu haftaki pota düşecek. Fakat eğer ki Batuhan ben elenmek istemiyorum, ailemi ikna ettim, devam edeceğim derse işte işler orada karışıyor. Çünkü gerçekten Batuhan da aynı zamanda Poyraz da çok iyi yarışmacılar. Tamam, bunlar direkt potadan çıkacaklardır. Peki Yusuf Yıldız'la Volkan? İşte olaylar burada garipleşecek. Yusuf Yıldız ne kadar Volkan'dan çok daha iyi bir yarışmacı olsa da son zamanlarda düşüşte. Ve düelloda biz bunu çok büyük ihtimalle bayağı bir hissedeceğiz. Ve düello bu ikili arasında gitgelli oyun olacaktır. Fakat Yusuf Yıldız hem biraz daha son zamanlardaki tecrübesi, son zamanlardaki derken Volkan en son yıllar önce katıldı. Fakat Yusuf Yıldız geçtiğimiz sezonda katılmıştı. Yani 2023'te de buradaydı. Bu yüzden daha taze kan, yaşı da daha genç ve gerçekten hırsı da daha yüksek olduğu için Yusuf Yıldız bu düelloyu kazanacak ve bu hafta elenen yarışmacı Volkan olacaktır. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence bu hafta kim elenir? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.